Şimdi oluştur sekmesinin altında yer alan form seçeneğini inceleyelim. Biraz önceki forma ulaşabilmek ve bu formu başka kullanıcılarla etkileşimli olarak kullanabilmek için şu aşamaları izlemeliyiz. İlk öncelikle birinci aşama olan oluşturu inceleyelim. Drive'ımızda oluştur sekmesinin altından form seçeneğini seçiyoruz. İlk olarak formumuza bir başlık veriyoruz. Daha sonra formumuzu oluşturmak için soldaki menülerden yararlanıyoruz. Soruları düzenlemek için soruları düzenle seçeneğini seçiyoruz. Ve ilk olarak formumuzun yani anketimizin başlığını yazıyoruz. Daha sonra formla ilgili bir açıklama vereceksek bu kısmı yazıyoruz. Formumuzdaki açıklamayı alıyoruz ve yapıştırıyoruz. Evet, böylelikle formumuzun başlığı ve açıklamamız girilmiş oldu. Canlı form görüntüle deyince de ekranda görüldüğü gibi anketimize başlamış olduk. İlk olarak karşıdakinin adını soyadını girmesini istiyoruz. Bunun için bir metin kutusuna ihtiyacımız var. Bu yüzden soru türünden metin seçiyoruz. Yardım metninde ise istediğimiz bir açıklama varsa ekleyebiliriz. Tamamlandı diyoruz. Formu görüntüleyince şu şekilde bir ekranla karşılaşıyoruz. Şimdi ikinci olarak kişiden lisesinin derecesini isteyeceğiz. Bu yüzden grubumuz adı altında çoktan seçmeli sorular yazıyoruz. Yeni bir soru eklemek için öğekle seçeneğini tıklıyoruz. Ve grubumuzu yazıyoruz. Yapacağımız bir açıklama varsa buraya girebiliriz. Tek bir seçenek sunmasına imkan sağlayan çoktan seçmeliyi seçiyoruz. Ve lise derecelerini giriyoruz. Sorunun yanıtlanmasını zorunlu kılmak için bu seçeneği tıklıyoruz. Bu soruyu cevaplamadan başka bir soruya geçemeyecek. Ama şu anda gerek yok. Bu yüzden tamamlandı diyoruz. Evet, formumuz da şu şekilde görünecek. Daha sonra okuldaki alanını soracağız. Bunun için tekrar öğekle diyoruz. Ve metini seçiyoruz. Daha sonra anne ve babalarının durumunu sormak için onay kutularıyla şunları yazacağız. Tekrar öğekle diyoruz. Soru türünü onay kutuları diye seçiyoruz.
Daha sonra listeden seçme seçeneğini seçeceğiz. Tekrar ve ekle diyoruz. Soru türümüz listeden seçim. Tamamlandı diyoruz. Öğrencinin gün içerisinde ne kadar ders çalıştığını soracağız. Ve ekle diyoruz. Ve çoktan seçmeli seçeneğini seçiyoruz. Tamamlandı diyoruz. Daha sonra en son izlediği filmi soracağız. Bunun için metin ekliyoruz. Sosyal aktivitelerin olup olmadığını soruyoruz. Bunun için metin kutusu yeterli olmayacaktır. Bu yüzden paragraf seçiyoruz. Yani daha uzun bir cevap verebilir. Tamamlandı diyoruz. Evet, canlı formu görüntüle deyince buradaki ekranla karşı karşıyayız. Şimdi formumuza tema verelim. Bunun için temayı değiştir seçeneğini seçiyoruz. Ve buradan istediğimiz temayı seçiyoruz. Böylelikle formumuzun ilk basamağı bitmiş bulunmakta. Yani formumuzu oluşturduk. Şimdi ikinci aşama olan paylaşı görelim. Bunun için dosyadan ortak çalışan ekle diyoruz. Şu anda erişimi olan yalnızca biziz. Değiştir dedikten sonra belirli kişilere bağlantımızı açık yapabiliriz ya da herkese açık yapabiliriz. Biz sadece belirli kişileri seçiyoruz ve kişileri davet ediyoruz. Ve bu kişiye düzenleme yetkisi veriyoruz. Gönder diyoruz. Ekleyeceğimiz başka kişi olup olmadığını soruyor. Biz işlemi tamamlıyoruz. Sadece bir kişiyle paylaştık. Evet, Elif adlı kullanıcının adresine girdiğimiz zaman düzenleme davetiyesinin geldiğini görüyoruz. Aç diyoruz. Artık bu form üzerinde Elif adlı kullanıcı da değişiklik yapabilecek veya sohbet penceresiyle önerilerini sunacak.
Görüldüğü üzere sohbet penceresinden eş zamanlı olarak anketi düzenleyebiliriz. Ya da değişiklik yapabilir. Örneğin en son izlediğimiz filmi metin değil de paragraf olarak görmek istiyor. Tamamlandı diyor. Evet, görüldüğü üzere tüm değişiklikler Drive'a kaydediliyor. Şimdi kendi hesabımızdan kontrol edelim. Evet, kullanıcının yaptığı değişiklik burada da renkli bir şekilde görünmekte. Artık metin değil, paragraf şeklinde geliyor ekrana. Böylelikle eş zamanlı olarak değişim yapabiliriz. Ortak çalışabiliriz anket üzerinde. Üçüncü aşama olan gönderin seçeneğini inceleyelim. Bunun için sağ üstte yer alan formu gönder seçeneğini seçiyoruz. Formumuza bir bağlantı vererek paylaşabiliriz. Bu bağlantının kısa bir şekilde olmasını istiyorsak şu şekilde görünecek. Bağlantıyı şu yollarla paylaşabiliriz. Gmail hesabımız, Facebook ya da Twitter ile. Paylaşacağımız kişinin mail adresini giriyoruz. Tekrar Elif adlı kullanıcıyla paylaşıyoruz. Formumuzu e-postaya ekleyebiliriz veya bağlantı şeklinde de gönderebiliriz. Şu anda bağlantı şeklinde göndereceğiz. Mesajı veya konuyu özelleştirebiliriz. Gerekli açıklamaları buraya yazarız. Ve gönder diyoruz. Karşımıza çıkan pencere ile yanıtın hedefi isteniyor. Böylelikle formumuz tablo şeklinde görünecek. Veya sadece formlarda tut diyebiliriz. Yani tablo şeklinde görmek istemiyorsak. Biz tablo şeklinde görmek istiyoruz. Bu yüzden oluştur diyoruz. Evet, kullanıcının hesabına girdiğimiz zaman formumuzu paylaşmış olduğumuzu görüyoruz. Gördüğünüz üzere form aşağıda görünmüyor. Sadece link yoluyla ulaşabilir kullanıcı. Tıklıyoruz ve formumuzu dolduruyoruz. Evet, formumuzu gönderiyoruz. Gördüğünüz üzere yanıtımızın kaydedildiğini gösteren bir ileti geliyor. Evet, böylelikle formumuzu gönderme işlemi de tamamlandı. Evet, son olarak gönderdiğimiz formu analiz edelim.
Yanıtlar seçeneğinde görüldüğü üzere bir yazıyor. Bir kullanıcının cevap verdiğini görüyoruz. Yanıtların özetini görebiliriz. Yanıtları görüntüleyebiliriz. Hedefini değiştirebiliriz. Yani tablo ya da form olarak görünmesini istiyorsak. Form bağlantısını kaldırabiliriz o kişiyle veya yanıtları silebiliriz. Biz yanıtların özetini görüntüleyi seçiyoruz. Görüldüğü üzere yanıtlar grafikler şeklinde karşımıza geliyor. Birden fazla kullanıcının gireceği bilgiler ile bu yüzdeler artacaktır. Bilgileri görüntüleyebiliriz veya yayınlayabiliriz. Şimdi ise yanıtları görüntüle diyelim. Evet, yanıtları tablo şeklinde görüntüleme seçeneğini ayarlamıştık. Bu şekilde karşımıza geliyor. Tablo şeklinde görüntülememizin avantajı bilgilerin girildiği tarih ve saatler karşımıza geliyor. Veya birden fazla kullanıcıyı buradan takip etmek, işlemleri görmek daha kolay olacak. Sorular üzerinde değişiklik yapmak istediğimizde düzenleme seçeneğiyle değiştirebiliriz. Veya soruyu kopyalamak istediğimizde kopyala seçeneğini seçeriz ya da silebiliriz. Form ayarları seçeneği altında form sayfalarının alt kısmında ilerleyen çubuğu göster seçeneğini tıkladığımız zaman formun ne kadar tamamlandığını gösteriyor. Kullanıcıların tek bir yanıt girmesini istiyorsak şu seçeneği seçiyoruz. Böylelikle tekrar soruya geri dönüp yanıt veremiyoruz. Soruları karışık bir şekilde sıralayabiliriz. Dosya menüsü altında az önce de belirttiğimiz gibi ortak çalışma alanı ekleyebilir. Formu gönderme seçeneklerini ayarlayabiliriz. Yeni bir dosya açabiliriz. Formumuza yeniden isim verebiliriz. Kopyasını oluşturabiliriz. İstediğimiz herhangi bir klasöre taşıyabiliriz veya silebiliriz. Formumuzu indirebiliriz. Görüldüğü üzere bilgisayarımıza indi.
Ekle seçeneğiyle formumuzun genişliğini, yüksekliğini ayarlayabiliriz. Ortak çalışanlara e-posta gönderebiliriz veya formumuzu yazdırabiliriz. Düzenleme seçeneğiyle yaptığımız değişiklikleri geri alabilir veya yeniden yapabiliriz. Görünüm sekmesinin altında ise formumuzu oluşturabilir, düzenleyebilir, denetimler yapabiliriz. Ekle seçeneğiyle az önce de görüldüğü üzere soru biçimlerini ayarlayabiliriz. Ve tablo, tarih, saat, bölüm bilgisi, resim, video ekleyebiliriz. Yanıtlarda kişilerin yanıtlarıyla ilgili özeti verebiliriz. Evet, diğer menülerden de yararlanabiliriz. Bu videomuzda da form oluşturmayı, yani anket oluşturmayı gördük.